Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte halı, çeyiz, züccaciye bölümünü tanıtacağım. Bu bizim ilk videomuz. Biz kendimiz bu işi yapıyoruz. Herkesin de bilgi sahibi olmasını istiyoruz. Bizim dükkanımızda halı var, yolluk, züccaciye böyle modellerimiz var. Dükkan gördüğünüz gibi burası ilk bölümü. Yan taraf var. Tam iki dükkandan oluşmakta. 50 metrekare bir dükkan. Yan tarafta aynı şekilde. Dükkanımızda şefir bölümü var. Yemek takımları, kahvaltı takımları, baharat takımları, bornoz takımlarımız var. Şöyle elimle göstereyim. Şöyle 20-30 çeşidimiz var. Royal Home, Alliva, Julie, Fiesta, bu şekilde Özdilek var. Şöyle gösteriyorum. Böyle yatak örtülerimiz var. Çeyizlik Royal Home'un var. Ayberk'in, Perla Vista, Eylül. Bu şekilde modellerimiz var. Şöyle. Şefir bölümünü gösteriyorum. Onlar da bu şekilde. Burada balık tencerelerimiz var. Kampanyalı ürünler. Şu şekilde. Burada pikelerimiz var. Uyku setleri. Onlar da böyle tek kişilik, çift kişilik olmak üzere. Şöyle Balina'nın altılı takımları var. Pijama takımları bunlar. Terliklerimiz var. Şöyle yatak örtülerimiz var. Damask. Bu benim favorim. Tam çeyizlik. Şöyle var. Pike takımları. Yastıklarımız ortopedik 100 lira. Bunların fiyatlarını ileriki bölümlerde daha iyi şekilde söylerim. Şöyle koltuk örtülerimiz var. Bunlar şimdi babam bunları pazara götürdü. Daha çeşitlerini ileriki videolarda gösteririm. Çarşaflar var. Lastikli ve lastiksiz olmak üzere. Alezlerimiz var. Nevresim takımları, sandıklar. Tam çeyizlik güzel sandıklarımız var. Şöyle pikelerimiz var. Dört mevsim, bornoz, nevresim takımları, yatak örtüleri, battaniye, örgü battaniye. Bunlar da Loka Patiska'nın. Şimdi halı bölümüne geçiyoruz. Yolluklarımız. Bu şekilde halı yolluk bunlar.
Bunların da fiyatları 80 civarında başlıyor. Battaniyelerimiz. 6 metrekare halılar. Ve yolluk tarafımız. Bu tarafta bu şekilde. Halılarımız var raflarda. Yukarıda depo gibi yukarısını battaniyelerimizi koyduk. Şifre kutuları burada. Gördüğünüz gibi burada olmazsa olmazımız vantilatör. Sıcak yaz günlerinde olmazsa olmaz. Dükkanımız bu şekilde. Yolluklar. Raflarımız burada. Bu arada dükkanımızın adı Nazar Halı. Halılarımızı astık yine. Burada halılarımız var çeşit çeşit. Battaniyeler. Burada mutfak halıları. Yine yolluklarımızın devamları burada. Dükkanımız şöyle görünüş olarak bu şekilde. Spider-Man'le çocuk halısı. Yeniden bir özet geçelim. Yavaş yavaş gösteriyorum.